Hiç paranormal bir olay yaşadın mı demiş. Yaşadım abi.
Anlatsana.
Lisedeyim. Normalde hiç paranormal olaylarla falan alakamız yok. Bir tane çocuk var sınıfta. Volkan. Adı Volkan. Volkan kız arkadaşının cinler tarafından ele geçirildiğini söylüyordu. Bize hikayeler anlatıyordu, tamam mı? Volkan bir gün kız arkadaşıyla evde yatarken bir anda ışıkların, yani elektriklerin kesildiğini, perdelerin çarpmaya başladığını ve kız arkadaşının böyle delirdiğini, tırnaklarıyla böyle kolunu falan çizdiğini, çok sıkı bir şekilde onu tuttuğunu, bırakmadığını, kollarını yere yaptığını falan söylüyor. Ve evden koşarak kaçmış Volkan, tamam mı? Volkan kaçtıktan sonra gelip bu olayları internetten araştırmaya başlıyor sınıfta. Çünkü biz sınıfta bilgisayar atölyesindeyiz ve bilgisayar atölyesinde ne alaka, chat'e bakmadan anlatmam lazım, dikkatimi dağıtıyor. Bilgisayar atölyesindeyiz. Bilgisayar başındayız. İnternete de erişimimiz var. Volkan sürekli cin çağırma falan bilmem ne böyle şey okuyor ve kafasını bozmuş. O sıralarda Dabbe falan vizyona giriyor abi. Dabbe'yi falan seyrediyorlar böyle. Ve çağırmaya başlıyorlar. Ve baya baya çağırdıklarını iddia ediyorlar, tamam mı? Okuldan sonra falan toplanıp. Ben inanmıyorum bunlara hiçbir şekilde. Bu müzikle anlatamam bunu abi.
Gel gel bak. Hazır mısın? Al.
Burn with Weed. Abone olduğun için teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Neyse. Bir gün 3 günlüğüne bir arkadaşın yazlığına gidiyoruz ama kış ayında gidiyoruz. Vodka, Red Bull falan yapmaya gidiyoruz böyle. Alkol içmek için ev arıyoruz. O moddayız. Dağın tepesinde bir yazlık ve kış ayı olduğu için uzun süredir gidilmediği için pislikten ev böyle yok olmuş, tamam mı? Ve 3 katlı. 8 kişiyiz. Klasik erkek muhabbeti, penis boyutuna girdik abi muhabbete. Herkes işte benimki şöyle santim, benimki böyle santim falan. Herkes bir şeyler anlatmaya başlıyor. Oradan biri de dedi ki abi cin çağıralım dedi. Dedim ki ne alaka? Dedi Volkan bana öğretti. Başladık yapmaya, bir şey beceremedik böyle, herhangi bir etki olmadı.
Gelen giden yok.
Gelen giden bir şey yok. Sonra Volkan'ı aradık. Volkan telefondan bize bir şeyler anlattı. Ve çocuk fincanı koydu abi. İşte etrafında harfler var falan böyle. Parmağımızı koyduk üstüne. Dört kişi koyduk parmağımızı. Ve Sorular sorulmaya başladı. Bir takım hareketlenmeler oldu. Ben inanmıyorum. Parmağımı ben herkesi çektiriyorum falan böyle. Kendim çekiyorum, izliyorum. Biri itiyor falan diyorum böyle. Çok temiz bir şekilde kendi etrafı çevresinde fincan dönüyor falan böyle. Ben hala inanmıyorum. İmkanı yok. Siktir sene inanmam falan böyle. Bir ton sorular soruyor. Benim o sırada yeğenim olmuştu. Adını kimse bilmiyordu. Yeğenimin adını sordum ve yeğenimin adını gösterdi. Bora diye. Çocuk şimdi tabii ki 14 yaşında falan. Ama ben sorduğumda o sırada 3 yaşında falandı. Neyse. Asıl soru, ona da okeyim hadi birine belki yanlışlıkla söylemişimdir falan diye. Asıl olay şurada başladı. Yukarıda ciddi mi bu demiş. Abi benim yaşadığım bir olay anlatıyorum. Yukarıda bir tane radyo var. Eski bir radyo. Bu arada çocuğun yazlığına gittiğimiz çocuğunun babası yaklaşık 2 ay önce vefat etmişti. Çocuğun adı Cenkan bu arada. Liseden beri tanıyan varsa anlattığım isimlerden falan anlar. Tepede bir radyo var. Radyoya ulaşabilmek için koltuğun üzerine çıkıp bakmak gerekiyor. Ben de ilk eve girdiğimizde radyo ilgimi çektiği için koltuğun üzerine çıkıp radyonun şeye baktım. Markasına baktım. Radyo çok eski, üstüne marka yazmıyordu. Ama babası adının ve soyadının baş harflerini radyonun üstüne etiketle yapıştırmış, tamam mı? Yani bir etiket böyle R işte bir de A, C, R, A yazıyor, tamam mı? Radyonun üstünde R, A yazıyor. Biz evde bu fincana parmağımızı dokundurduğumuzda ben dedim ki yukarıdaki radyonun markası ne dedim. Yukarıdaki radyonun markasını sorduğumda Cenkan, yani yazdığın sahibinin parmağı şeyde değildi. Fincanda değildi ve fincan R ve A harflerine gitti. Ben normalde evde inanmayan insan, komple herkes korkuyor falan, ben inanmayan insan, ben bir anda tırsmaya başladım, tuvalete yalnız gidemiyorum. Diyorum ki abi ben bu işi bitirmek istiyorum, hani kapatın şunu. Sonra dediler ki radyonun şeyi neydi abi falan. Kal gidin bakın dedim. Aldı oradan biri radyo. Üstündeki RA'yı bir gördü. Herkes evde tırsmaya başladı. Biz Volkan'ı arıyoruz abi nasıl kovarız falan bilmem ne kafasında. Ve o gece sabaha kadar böyle gün ağarana kadar herkes uyumadı. Koltuklarda oturduk. Vodka modka bilmem ne içtik.
Gel gel bak.
Ondan sonra 3 gün kalacaktık evde.
Hazır mısın? Ah.
O günün sabahı oldu, döndük. Bu hikayeye bak, bu hikayeye bana sittin sene anlat. Bak 27 yaşındayım. Hala inanmıyorum bu takım şeylere. Bu hikaye ben de Cool Story Bob atardım. Ama bu hikaye benim başıma geldi. Ben bu hikaye başıma geldiğinde hala altından bir ton sebep arıyorum. Bakın bu saçmadır, işte böyle olmuştur, şöyle olmuştur ama bulamıyorum. Yani neden onu Reya'ya götürsün biri parmağıyla oynatıyorsa? Hadi biri parmağıyla oynatıyor, onun baskısını hiç mi hissetmezsin? Hadi baskısını hissettin. Nasıl o kadar smooth bir şekilde biri tek başına itebiliyor ki? Bayağı bildiğin pürüzsüz bir şekilde kayıyor böyle. Yani birinin itmesi Orada 4-5 parmak varken bir takılmaya sebep olur. Ben itmeye çalıştığımda insanların parmağından dolayı böyle dönerek takılarak gidiyordu yani.
Fala da inanmıyorsun değil mi?
Hayır, ben fala falan hiçbir şeye inanmıyorum. Beç Beç Rex'e Prime ile abone olduğun için teşekkürler abi.
Gel gel bak. Hazır mısınız?
Hoş geldin. Fake değil ki. Prime ile abone olduğun için teşekkürler. Hoş geldin abi. Eminim fake değildir ama hoş geldin.
Falla ilgili bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Abi bir gün gidiyorum. Bak fala gram inanmıyorum aynı senin gibi. Bir tane arkadaşım var okulda, dedi ki falcıya gideceğim dedi.
Hı hı.
Böyle random bir şekilde o gün gittim. Falcının kapısından girdim abi, adımı söyledi direkt. Bak git, benim oraya gitmemle ilgili hiçbir plan yok, alaka yok. Kız da ilk defa gidiyor.
Hı.
Girdim içeri, kadın adımı söyledi.
Duymuş olabilir mi acaba siz konuşurken?
Duymuş olma ihtimali yok. Bak hayatımda ilk defa gidiyorum. Kız da ilk defa gidiyor. Benim gitmekle ilgili planım yok. Kapıdan içeri giriyoruz. Kaan hoş geldin dedi böyle.
Belki kız ilk defa gitmiyor.
Şeyde geçen Elwind falcıya gitmiş abi. Elwind'in de falcıya gittiğinde de falcı Elwind'in bütün takımla ilgili problemlerini, işte ne iş yaptığını, tam olarak e-spor olmasa da internetle alakalı olduğunu, işte oyunla alakalı olduğunu falan her şeyi söylemiş. Ve demiş ki Elwind falcıya gittiğinde bu arada, Elwind burada mı? Bakayım. Elwind burada değil. Elwind falcıya gittiğinde Crew normalde deli gibi maç kaybediyordu. Bir tane bile maç kazanamıyorlardı. Falcı Elwind de demiş ki bugünkü maçınızı kazanacaksınız falan demiş böyle. Elwind'ler o gün işte maça gittiler. Böyle inanılmaz bir şekilde normalde berbat oynamalarına rağmen kazanma ucuna kadar geldiler ama kaybettiler maçı. Tutmadı yani, şey olayı tutmadı. Maçı kazanma olayını tutmadı. Geçen hafta olan bir olay. Ama maç kazanma dışında her şeyi tutmuş. Kaan öyle diyor. Her şeyi bilmiş. Ama maç kazanma olayında da böyle Kaanlar maçı kazanıyordu. 10K falan önüne geçmişlerdi. Kaybettiler. Biz de şey diyorduk. İşte e-spor grubunda. Abi o falcı nereden bilsin, oyunu bilmiyor. Kesin sizin 10K önde olduğunuzu görmüştür. Bu maçı da artık buradan kaybetmezler herhalde demiştir. Siz kaybetmişsinizdir falan diye espri yapıyorduk. Ama onun dışında her şeyi bilmiş. Falcılar geçmişi bilebilir ama asla geleceği bilemezler demiş. Vallahi geleceği bilememiş ama önceki her şeyi bilmiş. Yaşadım ben de, o yüzden biliyorum ve inanıyorum sana Şükrü demiş. Abi bu tarz deneyimler yaşayan çok insan var, tamam mı? Ben bu insanlardan biri değilim. Böyle deneyimleri olan bir insanlar değilim. Buna inanan bir insan da değilim ama başıma az önce gelen lisede anlattığım olay gerçek.
Peki burçlara inanıyor musun? Hayır. Ben hiçbir şeye inanmıyorum abi. Şimdi birazdan oradan Allah'a inanıyor musun diye sormaya başlayacaklar, değil mi? Şükrü, arkadan biri mi geçti?
Hı hı.
Geçti abi, biri.